Senin için yasak dediler. Yasaklar çiğnenmek içindir dedim. Senin için imkansız dediler. Önemli olan imkansızı başarmaktır dedim. Senin için olmaz, olamaz dediler. Dünyada olmayacak şey yok dedim. Senin için zor, çok zor dediler. Kolay olsaydı değeri olmazdı ki dedim. Onda bulduğun nedir ki dediler. Herkese arayıp bulamadımdır dedim. Senin için o ne dediler? Hayattaki gülen yüzüm dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil, o bağladı dedim. O da senin gibi sevdi mi dediler. İşte cevap veremedim, tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim dedim.